Türkiye 1946 yılında çok partili hayata geçiyor, 1950 yılında Demokrat Parti iktidara geliyordu. 27 yıldır ülkeyi yöneten Cumhuriyet Halk Partisi artık muhalefetteydi. 1950 genel seçimlerinde Adnan Menderes %53, İsmet İnönü %39 oy alabilmişti. Demokrat Parti 1950 seçimlerinde gösterdiği başarıyı 1954 ve 1957 seçimlerinde de gösterdi. Ancak siyasete gerginlik hakimdi ve kimi çevreler bu gerginliğe Demokrat Parti'nin baskıcı politikalarını sebep gösteriyordu. Aynı yıllarda İsmet İnönü'nün damadı Metin Toker hapse atılıyor, Halk Partisi'ne yakınlığıyla bilinen Ulus Gazetesi kapatılıyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılma önergesi de meclise gelmişti. İsmet İnönü'nün o günlerde "Böyle devam ederseniz sizi ben bile kurtaramam" sözü Adnan Menderes'e hitaben söylenmişti.